Ne gidiyorsun? Abi ne yapıyorsun? Bayanlar baylar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan. Bugün sizlerin daha önce YouTube Türkiye'de görmediği bir içerikle birlikte karşınızdayım. Arkamda görmüş olduğunuz kamyonda bugün inanılmaz bir içerik çekeceğiz. Ne mi yapacağız? Bunu hep birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Ama önce kamyonun içini bir açalım. Gelin. Bu videoda lafı fazla uzatmıyorum. Gel abi. Kamyonun içinde 5 yarışmacımız olacak ve en son çıkan yarışmacıya 1000 lira para ödülü vereceğiz. Ama çılgın bir şoförümüz var. Yakup abi alkışlıyoruz.
Bravo.
Yakup abi hoş geldin. Nasılsın? Yakup abim kamyonun şoförü. İçeride bizi tozu dumana kat. Mahvet.
Sizi bugün parçalayacağım.
<laughs> Yani ben yanmadım, sen de yandın.
Yandın Ozan.
<laughs> Yarışmacılarımız var. Dediğim gibi 5 kişi olacağız kamyon içinde. Ve şoförümüz Yakup abi kamyonu sağa sola gaz verip fren koyacak ve biz içinde bam güm sağa sola çarpacağız. 30 saniyenin sonunda kapılar açılacak ve elenen yarışmacı, eğer isteğe bağlı tabii, elenmek istiyorsa, kapı açıldığında ayağı bacağı sakat bir şekilde böyle toparlaya toparlaya kaybedecek. Daha sonra içeride kalan yarışmacılarımızı farklı etaplar bekliyor. Dediğim gibi bu video çok zor olacak ama ödülü de bir o kadar tatlı arkadaşlar. Şu an 1000 lira. İyi para değil mi?
Güzel para, evet.
Bakalım yarışmacılarımız ne düşünüyor? Hız kesmeden Türkiye'de ilk defa göreceğiniz içeriğe başlayalım. Bravo!
Bu yarışmayı kazanmam lazım. 1000 lira güzel para. Güzel yerlerde yenir o. Arkadaşlarımız, kızlarımız ve kumarımız. <laughs> Kumarımız olmazsa olmaz. Bunu kaybetmeyeceğim. Kendimden çok eminim.
Bu yarışmada para ödülü benden çıkacağı için ölsem de içinde asla çıkmayacağım arkadaşlar. Şu an çünkü cebimde 1500 lira para var. 1000 lirayı bunlara verirsem ben aç kaldım demektir. O yüzden beni kimse yenemez. Buna güveniyorum. Videoyu beğenmeyi şimdiden unutmayın. Efsane bir video geliyor.
Merhaba arkadaşlar. Ben Akdeniz Üniversitesi'nde antrenörlük okumaktayım. Milli sporcuyum. Bu yarış için özel antrenman yaptım. Şu an çok hazırım. 1000 lira benim olacak.
Yarışmada Bayram'a güvendiğim için Bayram'la taktik yaptık biz daha önce.
Ben de arkadaşıma Faruk'a güvendiğim için taktik yaptık.
Evet. Benim asıl gerçek rakibim buydu.
Hiç kimsenin beklemediği bir taktik. Aynen öyle.
Göreceğiz Ozan'a karşı Ozan'ın parasını almamız lazım. 500 bak, hayır hayır.
Senin 1000 liran gitti kardeşim.
500 500 yapacağız sen.
Tamam kardeşim.
500 500 bizde.
Arkadaşlar bu kamyon çok tehlikeli bir kamyon. Arkada görmüş olduğunuz simitleri merak etmişsinizdir neden kullandığımızı. Bu tamamıyla demirle kaplı ve çiviyle kaplı bir kamyon. Bakın gel bir tane göstereyim kanka, belki inanmıyorlardır, gel. Bak bunları neden taktık biliyor musun? Bak böyle çiviler var burada.
Oo, çok tehlikeli.
Bunlar da bir yerimize batabilir, bir yerimize batabilir. Herkes dalga geçiyor bazen, böyle böyle konuşamıyorum ya. Neyse yapacak bir şey yok. Burada görmüş olduğunuz gibi disko topumuz var. Bakalım ne olacak, her yerde çiviler var, demirler var. İnşallah bugün birimizin kafası, bacağı kopmaz yani. Arkadaşlar bu videoyu daha önce YouTube Türkiye'de görmediğinize adım kadar eminim. Bakalım bize ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Yakup abim, biz hazırız abi.
Dur Deniz dur daha başlamadı. Ben de hazırım.
Sen hazırsın.
Hazırım.
O zaman sen bizi kitle abi. Tamam. Görüşürüz. Hakkınızı helal edin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu an ne olacak bilmiyorum. Beyler. Yakup abi kapat.
Hayır
Şu Bluetooth'a bak.
Yakup abi yavaş.
Arkada tarafım var bak.
Abi yavaş abi.
Ananı satayım.
Arkadaşlar hepsi bitti onların.
Başladı. Aç.
Arkadaşların hepsi kendini para kazanacağını düşünüyor ama asıl parayı biz kazanacağız. Yarışmacıların halini çok merak ediyorum.
Ya. Allah. Yakup abi ağzımıza sıçtı.
Evet.
Abi yavaş ya, ne yaptın abi?
Yakup abi. Bu nasıl araba kullanmak?
10 numaraydı.
Oh.
Yakup abi uçtum uçtum.
Bu ne ya? Eğlenmek isteyen var mı?
Çıkacak var ben çıkayım mı?
Çıkacak var mı?
Ben bir tur daha dönebilirim sanki.
Daha devam kimse çekmiyor.
Ben bacağımı vurdum arkadaşlar. Ama dayanacağım. 1000 liranın benden çıkmaması lazım. Sen kanka?
Ben vallahi başımı falan vurdum ama ben iyiyim. Ben sporcuyum.
He gözler ben. Devam.
Tamam abi, kapatabilirsin, devam.
Yakup abi.
Bayram, bayram.
Evet, ilk turda inen yok.
Oturmayın. Şu an bu GoPro'ya bak. Abi kanka ne satayım birader, çok kötü. Tamam.
Bayramı çekin buradan bayramı.
Ya bırak. Beyler ah.
Kemeri de taktık.
Ah.
Evet, ikincisindeyiz.
Ah. Ah.
Bayram gitti ya. Ayağıma falan var bastım var ya.
Ah. Ah, ölen yok ama.
Allah'ım.
Ah.
Oldu mu?
Kolları bir çizildi amına koyayım. Ne oldu?
Abi ben çıkıyorum.
Dur dur dur, devam devam devam.
Lan bırak.
Bayram devam, 1000 lira 1000 lira bayram devam.
Bayram.
İptal oğlum ben gidiyorum.
Devam devam bayram devam devam devam.
İptal iptal.
Bayram gel ya, devam.
Ah. Kusuyordum.
Bayram elleri kızarmış.
Daha başka çıkmak isteyen var mı?
Yok kardeşim.
Ah, ben iyiyim.
Arkadaş 1000 lira gidecek galiba abi benim. Yakup abi daha deli dolu sürmen lazım. Abi 1000 liram gitmesin, gözünü seveyim.
Tamam süreriz. Süreriz.
Tamam, kapatabilirsin.
Çok fena. Böyle bir şey yok. Yemin ederim. <laughs> Bunlar manyak. Yok yani böyle bir şey yok abi. Bildiğin yani imkanı yok, tutamıyorsun. Çok takla atıyorsun. Herkes zaten birbirine giriyor. Çok kötü abi.
Bayram iyiydi ya. Yastık olarak kullanıyorduk keşke.
Abi ama burada duracaksın abi. Burada durunca eğlenceli.
Kanka bir daha bağlan.
Aa burada durak o zaman.
Arkadaşlar üçüncü aşamadayız.
Evet. Tam o dönsün, biz koruz. Bayram gitti, tek kaldı.
Kaldık 3-4 kişi.
Bayram eledik en iyi dostumu.
Şu an Yakup abi gaza getirdim, dikkat edin.
Güvendim dağlara.
Yakup abi sıçacak ağzımıza. Şu an bunlar çıktı.
Fırtına girdi ya.
Birader sana. Ben çok korktum. Ben çok korktum birader. Birader ağzımıza sıçtı. Birader ağzımıza.
Bu yapılır mı lan?
Bir lira için bu yapılır mı?
1 lira için bu yapılır mı kardeşim? Kardeşim bu.
Beyler. Beyler.
Çıkıyor kardeşim.
Midem bulandı kanka, tutacağım ben.
Arkadaşlar Allah.
Allah!
Ayakta durmalıyım.
Allah.
Kanka benim midem çok bulandı ya.
Allah! Oğlum bir ara.
Arkadaşlar manyak bir video. 1000 lira benden çıkmayacak. Yeah boy.
Evet arkadaşlar, üçüncü turu da bitirmiş bulunduk.
Midem çok kötü abi.
Merhaba. Yakup abi vur dedik öldürdü.
Abi o neydi ya?
Halılara baksana. Bak getirsene. Bak bak. Normalde burada böyle şeyler vardı. Biz bunları kapattık. Bayağı korudu. Yakup abi öyle bir kullandı ki. Bam güm bam güm. Evet şimdi soruya geliyoruz. Elenen var mı?
Midem çok kötü oldu. Her an kusabilirim yani.
O mideme tekme atanı bulup.
Belki son bir etap daha dayanabilirim. Başka yok bende.
O mideme tekme atanı bulup.
Kanka şunu atamaz mıyız ya?
Yapacaklarımı.
Ne oldu sana, bir şey oldu mu?
Kanki.
Tekme attınız lan biriniz karnıma.
Ana baba.
Fazla yapma.
Acıma bas bas.
Korkanın çocuğu olmaz.
Abi. İyiyim.
Benim çok kötü.
Oğlum ayakta duruyorsunuz, ötekilere yatıyorsunuz ama.
Sen nasıl hissediyorsun?
Ozan zaten üstüme atlıyor birader. Bize oynuyor.
Aynen bizi düşürmek için 1000 liralar vermemek
Aç.
Beyler dikkat edin, yerden kalkmayın.
için.
Bak buralar hep sivri sivri. Yani bok yedik birader, bir şey söyleyeyim mi?
Şu ana kadar arkadaşlar bir kişi elendi. Geri 4 yarışmacı devam ediyor.
Oha, her yer açıldı.
Sen niye?
Şimdi onları da eleme zamanı.
Birader ben açamam şu an. Müzik yok beyler, dikkat edin.
Ayakta duruyor.
Ayakta durun, ayakta durun, geliyor.
Ayakta durun. Düşenin.
Allah.
Yaptın lan. Gel gel.
Gel lan. Gel gel. Birader dikkat edin. Her şey açıldı. Çok zor. Dikkat edin, kafanı vurma. Dur lan, kafanızı vuracaksınız. Bu açıldı. Şu açıldı, demir açıldı. Demir açıldı, onu kapatın. Beyler.
Ya onlar ya. Piç oynuyor bize ya.
Var ya.
Bayramı geri al, geri al bayramı. Dedim mi?
Ah.
Terledim ya.
Party sucks man.
Böyle köşeye.
Gençler iyi misiniz?
Yaşam var mı beyler?
Efsane eğlenceli var ya ama efsane eğlenceli. Çok tehlikeli ve çok eğlenceli.
Çok tehlikeli. Şuraya benim kafam geldi birader. Kafamı vurdum buraya.
Aa.
Lan birisi geldi, bir koydum zınk. Burası çöktü.
Yani şu an arabamızı çeksem.
Bu çivi nereden çıktı?
Bak ooo, çok tehlikeli.
Kime giriyordu bu? Ananı.
Ya yaptığımız hiçbir şey söyleyeyim mi? Cidden çok tehlikeli. Her yerde çivi olabilir, bir yere batabilir. Umarım bu videoda birimize sakatlık gelmez.
Ama 1000 lira için değer kardeşim.
Kimse.
100 liraya adam öldürüyorlar Zeytinköy'de.
Arkadaşlar şu an 5. tur oldu. Yakup abi kapıları kapatabilirsiniz.
Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Böyle kuru kuru olmaz tabii ki. Böyle
Sizlere bir içeceğim.
Ne?
kahvelerinizi vereyim ben size.
Bu ne?
Kahve hocam. Kahvelerinizi ben size vereyim.
Ne yapacağız?
Dolu.
Sıcak mı biraz? Biraz da şey gibi.
Ha?
İçeride sadece içiyorsunuz.
Oo.
Al kanka, al çağrı.
Oha, ağzına kadar dolu lan.
Oğlum o ağzına kadar doldurmuş ya.
Al kardeşim.
Tamam, o bende, o bende.
Kardeşim kuru kuru olmaz.
Bu da <laughs> seni çakal seni.
Ozan benim. Kuru kuru böyle olmaz hocam. O yüzden kahve içiyorsunuz.
O zaman iyi kapatın da dökün.
İyi olan kazansın.
Şu ışıkları da açabilir misin Yakup abi şurayı?
Başlamadan döküldü ya.
Tamamdır, hadi Yakup abi. Kapatalım.
Dur dur. Müzik.
Evet Faruk, sen ne hissediyorsun?
Benim çok midem kalktı cidden şu an. Yere düşersem ben kusacak gibiyim ya.
Hazırım.
1000 lira için değer.
Arkadaşlar şimdi kahvelerimizle birlikte başlayacak. Araba çalıştı.
Araba başladı. Kardeşim pozisyonlar siz ona göre oğlum.
Bok yedik. Gerçekten bu sefer bok yedik. Umarım ölmeyiz.
Elimde tutamıyorum ya.
Ben de lan ananı satayım.
Oğlum böyle olmaz ama ha.
Ayakta duran düşen kaybeder beyler.
Kardeşim dur ya öyle.
Düşen kaybeder. Lan. Çağrı orada tutunma kanka.
Ya tamam tamam.
Tutunma yok kanka.
Tamam. Lan kahve dökülecek. Kahve dökülecek. Ya oğlum.
Kanka gel gel.
Ya geleceğim.
Kardeşim gel.
Tamam.
Kanka gel gel.
Tamam gel.
Ama eğlenirsin eğlenirsin, böyle olmaz.
Tamam.
Kayıyor lan, kayıyor, yer kayıyor.
Kanka. Abi herkes duruyor ki ya. Aa.
Ay.
Aa. Aa.
Ananı sikeyim ya.
Beyler kimin kahvesi kaldı?
Evet arkadaşlar 5. turun da sonundayız.
Abi ben kardeşim ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Aa kahve mi? Ben gidiyorum kanka.
Bu ne lan? Üstüme bak ya.
Beyler o kahve içecektiniz, ne oldu?
Ne kaldı oğlum hepsi? Ayakkabım falan ıslandı ya.
Yani çok kötü. Buran var mı bir yerini?
Al.
Oha.
Bakayım mı?
Omzumu vurdum ya.
Ananı.
Oo gitmiş.
Vallahi omzumu vurdum ben.
Evet arkadaşlar, kim eğleniyor şimdi?
Ben eğleniyorum kardeşim, görüşürüz.
Gidiyor musun cidden?
Gidiyorum.
Niye ne oldu?
Hani Zeytinköy falan vardı.
1000 lira. Kardeş 1000 liraya ölmektense <laughs> çalışır kazanırım o saat daha iyi.
Her tarafımız kahve oldu.
Oğlum bu ne?
Şöyle.
Her yerim gitti ya. Ama adım atamıyorum.
Sen gidiyor musun?
Benim çok kötü midem kalktı. Dayanamayacağım ben. Eğleniyorum.
İki kişi mi eğleniyor şu an?
Tabii.
Oha.
Oy.
Çağrı.
Üçüncü elenen.
Çağrı bırakmıyor.
Benim atar git.
Şu adamı öldürmemiz lazım abi.
Yarın bu sene seni bitirdim.
Utanmış mı? Evet. Hay arkadaş. Üçünün ortasında kaldım ya. Şey değildi.
Çağrı gel gel, korkma. Kapatabilirsiniz kapıyı.
Lira
İkinizi birden aşağı indireceğim bu sefer.
Hazır mısın?
Hazırım.
Arkadaşlar Çağrı ile birlikte kaldık. Bu videonun devamı için 10.000 like.
Yes.
İşte ortam bu. Geliyor Çağrı. Köşeye pusma kanka. Köşeye pusma.
Kardeş çok benimle uğraşma.
Bir de buradan izleyelim bakalım. Hadi.
Abi ışıkları yakın, ışıkları.
Arkadaşlar 6. tura başlıyoruz.
<laughs> 6. tur.
Kanka bak ayakta gel, ortaya gel, ortaya gel. Beraber ortadayız. Orta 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 gel kanka, böyle duracaksın. Erkek gibi.
Bak şu an bir şey yok. Şu an bir şey yok ama bak şu yap. Bak bu var ya bu.
İşte bu. İşte bu.
Oo.
Erkek adam gibi. Erkek adam gibi. Orta kanka bak köşeye gidiyorsun.
Buradayım kardeşim, buradayım işte.
Ya kanka gelsene, yoksa ben oynamam ya. Bak gel buraya gel. Tamam.
Tamam tamam.
Gel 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 buraya gel, buraya gel gel gel.
Abi aman.
Kanka gel, he. Kal öyle.
Oo.
Lan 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 lan. Lan ölüyorum. Allahu Ekber.
Kalk ayağa kalk.
Allahu Ekber.
Ayağa kalk, ayağa.
Abi yavaş abi.
Ayağa.
Oo.
Ah.
Bunlar yapıştı.
Bunlar gitti. Bunlar var ya pert.
Yıkılmadım. Ayaktayım.
Sesler geliyor arkadan.
Ah. Abi baksana şuna, öleceğiz, yemin ederim öleceğiz.
Beyler, önden bile çok zor. Ben tahmin edemiyorum şu an. Çağrı. Hadi Çağrı dayan. 1000 lira.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Çağrı benim iki defa üstüme düştü Çağrı ya.
10 günlük paran hadi.
Arabanın halini anlatmaya gerek yok bakın. Nelerle savaşıyoruz. Şu demiri görüyor musun ya? Bak bu çıktı.
Beyler dikkat edin lütfen.
Son tur yapalım abi. Hazır mısın?
Hazırım.
Kimi destekliyorsun?
Ozan'ı tabii ki de.
Biz öğrenci adamı destekliyoruz. Çağrı.
Çağrı tabii ki de.
Adamsınız adam adam.
Merak etme.
Arkadaşlar şu an Çağrı çok korkuyor.
Çok merak etme. 1000 lira için girdik. 0 lirayla çıktık.
Senin başın mı dönüyor yoksa benim mi başım dönüyor? Araba mı?
Benim başım
Tutmak yok, tutmak yok. Bırak. Bırak kardeşim şöyle aynen.
Sorun yok.
Emin misin?
Eminim. Ulan biz boşuna milli sporcu olmadık lan.
Bırak. Hadi lan.
Ananı satayım. Ananı satayım, öleceğim. Lan öleceğim lan. Lan ölmek istemiyorum bugün. Ananı satayım. Kafamı vurdum. Aa.
Oğlum neler oluyor?
Ya işte bu.
Aa, abi ne yapıyorsun?
Bu en sonuncu ultiydi.
Bırak. Allah'ım yarabbim.
Dur böyle kalsın, böyle kalsın.
Beni düşürdüğün duruma bak ya. Öldüm ya.
Ah, beyler.
1 lira için bu yapılır mı ya? 1 lira için beni sakat bırakacak ya. Bir daha spor yapamayacağım.
Pozisyon.
Oğlum ulti attı sonda.
Kanka sonuncu tutunursan.
He?
Sonda bir şey çekti. Herif çekti.
Sonda bir şey söyleyeyim. Sondaki pozisyon bu Yakup abi. Çağrı üstüme uçtu.
Allah'ım ya.
Eğleniyor musun?
<laughs> Maalesef. Para lazım.
İşte pes etmek. Devam mı?
Para lazım.
Devam mı?
Devam tabii. Milli sporcuyum ben. Ben boşuna milli oldum.
Elenen var mı?
Ben sporcuyum kardeşim, ben yıkılmam. İstiyorsan yarı yarıya.
Nasıl yarı yarıya?
Berabere bitirelim istiyorsan. Çağrı style. Affetmez.
Ayakta kalan kazanıyor.
Kabul mü?
Ama tutunmak yok.
Kardeşim.
Tutunmak yok. Bak geleceksin böyle duracaksın. Eller arkada. Düşen kaybeder.
Tamam mı?
Direkt.
Hayır, kalkmak yok.
İlk düşen kaybeder. İlk düşen kaybeder.
İlk düşen değil.
İlk düşen kaybediyor, evet.
Hayır, şimdi araba çalıştı ya.
Evet.
Tamam, yere düşersem kaybediyorum.
İlk düşen kaybediyor. Tamam. Çağrı elini arkaya koy. Burada duracağız ikimiz de. Karşılıklı. Gel ortaya.
Abi yavaş.
Hadi.
Yavaş.
Tek turluk işiniz var.
Abi yavaş.
Hadi bakalım. Kardeş, elini görmeyeceğim. Kameralarda şey. İlk düşen kaybeder, tamam mı?
Tamam.
Korkutuyor şerefsizler ya.
Hazırız.
Şerefsizler korkutuyor bir de. Arkadaşlar görüyorsunuz. Pes etmiyor öğrenci adam.
Beni ne hale düşürdü.
Kanka dikkat et kafana, sağına bak. Buralar hep açık bak. Hep açık, hep tehlikeli. Şurası tehlikeli, buralar tehlikeli. Çağrı ama bak. Bir tane yaslanıyorsun, yaslanmak yok.
Aslanmıyorum.
Yaslanma bak, orada görüyor.
Ah kafam.
Kanka çok kötü.
Kafam gitti.
Adını satıyor çocuk.
Of.
Düştü mü?
Çağrı ben düşmedik, ikimiz de düşmedik ama.
Kafayı vurdum ama yıkılmadım.
Çağrı bak.
Çağrı.
Beyin kanaması kardeşim.
Kanka bir tur daha var ya. Komple
Kardeşim bak o kadar beni bu kadar şey soktu.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Sana 300 lira vereceğim söz. Ayrıl bence.
300 lira. 300 lira olmaz.
Kanka kafanı vurdun ölürsün bak.
300 lira mı?
Vallahi kafasını bak.
O kadar bak o kadar uğraştık.
Uçtu, balina gibi uçtu.
Çağrı ayrı Çağrı.
Çağrı bakayım mı? Gel gel buraya gelsene.
750'ye tamam.
Hayır oğlum.
Kamerayı göster bakayım bir.
750'ye tamam.
Kızarmış mı orada?
Dom şuraya bam diye vurdu.
Şiştik ya.
Kamerada kaydettim zaten.
Oğlum 750 lira da hastaneye gideceğim lan.
Devam o zaman. Devam mı?
<laughs> 1000 lira alsan.
Çağrı ben elenmeyeceğim. Hayatımda elenmem. Bak hayatta elenmem. Burada ölüm şöyle gelsin şöyle kalayım yine elenmeyeceğim. Haberin olsun.
Cesedim çıksa yine çıkmayacağım.
Gelsin şuraya, şuraya. Buradayım.
Çağrı!
Tamam burada abi.
Tamam oynuyorum.
Tamam oynuyor abi. Yere düşen ilk kaybeder. Yere düşen kaybeder. Evet bir şey daha abi.
Tamam 400 lira.
Yakup abi sinirli bir şey bile demedi. Kanka sen sıçtın, dikkat et kendine, ölme. Bir elin arkada, bir elin arkada. Ben asla pes etmeyeceğim kanka, dikkat et. Kanka çok dikkat et, ölme, tamam mı? Lazımsın bana.
Yere çömelmek bir şey olmaz.
Tabi olur olur. Ayakların, iki ayakların gittiğinde bittin kanka. Haberin olsun. Yaslanma yaslanma. Anlamı satıyor. Birader çok kötü. Birader çok kötü. Birader çok kötü. Çok kötü. Ya hayır oraya gelme, gel buraya gel, buraya gel. Şuraya geç, şuraya geç. Aynen.
Düştü! Düştü! Ben kazandım! Ben kazandım! Düştü! Evet be! 1 lira! 1 lira be!
Düştü biri, düştü, kesin düştü.
1 lira be! Düştü! Milli sporcu Çağrı Yüksel! Kalite!
Kazanan belli olacak şimdi.
Kalite!
Çağrı kazandı.
Düştü! Milli sporcu!
Haydi.
Ne Ozan düştü mü?
Kalite! Düştü! Milli sporcu!
Haydi.
Çağrı Yüksel!
Ozan.
Star! Babalı geliyor, geliyor, geliyor.
Çağrı evet Çağrı'ya ben 1000 bet basmıştım kanka.
Şampiyon, şampiyon.
500 kaybettik en azından ya.
500'ü vermeliydin, adam bak haklı.
İşte bu, düştü mü düştü.
Şuna.
Oh.
Ozan nasıl düştün ya?
Oh.
Yakup abi sondaki freni basmayacaktın abi ya. Sondaki
Champion!
Yakup abi kendisi.
fren beni öldü. Bir alkış.
Kardeşim.
We are the
Bravo!
Bir alkış ya.
champion.
Öğrenci adam oğlum.
Bravo Çağrı.
We are the champion.
Ben ne kadar iyi olsam da öğrenci adam birader.
Ozan saldı bence burada.
Şampiyon. Şampiyon, tebrik ederim seni kanka.
Teşekkür ederim. Biraz
Şimdi duygu ve düşüncelerini alın.
Sıkıntı yok, hastaneye gideriz, orada ödersin.
Onunla ne yapacaksın?
ben yarışçı bir adamım. Türkiye şampiyonu bir sporcuyum. Ben affetmem. Bana yarış olsun. Hırs, hedef, istikrar hepsi bende.
1000 lirayla ne yapmayı planlıyorsun?
1000 lirayla Döner ekmek.
<laughs> Öğrenci adamsın tabii ki.
<laughs> Öğrenci adamım.
Kendini besleyeceğim bir ay.
Kendimi besleyeceğim bir ay.
Oh, kafana takmana gerek yok.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Para hak ettiği yere gitti. Çağrı'ya gitti. Çağrı öğrenci bir arkadaşımız. Sağlık olsun. 1000 lirayı cebimden vermeyecektim ama verdik. Gitti. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Yine görmüş olduğunuz gibi Türkiye'de olmayan bir içeriği sizlerin karşısına çıkardık. Arkamda görmüş olduğun mükemmel ekibim var. Bir alkışlayalım kendimizi. Arkadaşlar bakar mısınız şu güzelliklere? Mükemmel yarıştı. Hamza'ya ayrı teşekkür ederim. Çok harikaydı ama biraz teknik bir hata yaptı orada.
Ben seni tebrik ederim.
Faruk sen neden ayrıldın bilmiyorum.
Ben iyiydim. Benim çok kötü midem bulandı. Çok fena oldum. Hala kötüyüm yani.
Sen?
Benim de acayip midem bulandı. Yani başka bir şey yok. Sadece midem
Ya bu
Hemen elendi bu da.
bulandı yani.
ne mide bulantısı, mide bulantısı. Şampiyon ne düşünüyorsun?
Bravo!
Teşekkür ederim.
Öğrencilerin gururu.
Öğrenci adam bir alkış.
Sağ olun.
Öğrencilerin şampiyonu.
Yüzme dersi verilir artık arkadaşlar.
Gene sporculuğumu konuşturttum.
Kademesi.
Gene bir yarış ve gene kazandım. Teşekkür ederim bana bu şans tanıdığın için.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Sağ olun. Gene yarışlara, her türlü aktiviteye.
Bir videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz bu kanala abone olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyoruz. Bravo. Ha, bu arada Yakup abi bu imkanları tanıdığı için çok teşekkür ediyorum Yakup abim. Sağ olasın.
Sponsorumuz Yakup Bey, bravo.
Allah razı olsun.
Abi çok teşekkür ederiz
Tebrikler.
Aynen.
vallahi.
Abi
Sponsorumuz Yakup abim. Darmadağın baksana şuraya bak. 1. Bak 2.
Oo, oraya kim çarptı?
<laughs> Orayı
Kanka bilmiyorum vuran vurana bak. 3. Kahveler, halılar. Yani daha ne göstereyim bakın. Burası full tahtaydı arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz yer full tahtaydı. Ondan sonra daha ne gösterir?
Yemin ediyorum bu nedir ya kardeşim?
İyi ki ölmedik bu videoda ya. İyi ki ölmedik. Hadi kendinize iyi bakın. Kapatıyoruz. Görüşürüz bir sonraki video. Haftaya Cuma 17.30'da.